Mr. Kush YouTube kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün 27 Haziran Cumartesi. Yine bir video ile sizlerle birlikteyim. Bugünkü videomuzun konusu Bemiks ampul. Yani B vitamini içeren, normalde insanların da kullandığı, eczanede satılan, iğne olarak kullanılan ancak akvaryumda da ve balıklarda da kullanılabilen bir ilaç. Bunun hakkında size bilgiler vermeye çalışacağım dilim döndüğünce. Arkadaşlar Bemiks ampulü ben yaklaşık 3 senedir falan kullanıyorum akvaryumlarında. Yani daha önce Tropheus türlerini besledim ben. Büyük akvaryumlarım vardı. Şu anda sadece vatoz var beslediğimiz ama Tropheus türlerini beslerken de, vatoz beslerken de ben Bemiks ampulü 15-20 günde bir kesinlikle kullandım. Neye yarıyor? Birinci faydası balıklardaki B vitamini eksikliğini gideriyor. Zaten bu normalde insanlara yazıldığında da B vitamini eksikliği olan insanlara yazılıyor daha çok. İkincisi olarak da balıklardaki mukoza oluşumunu ve mukoza düzgünlüğünü, sağlığını koruyor. Bunun hiçbir yan etkisi yok ama tabii şöyle söyleyeyim ben size, abartmamak lazım. Her şeyin azı karar, çoğu zarar derler. O yüzden 15-20 günde ben 60 santim 4 set akvaryum için kullanıyorum bunu. Bir ampul kullanıyorum sadece. Nasıl kullanılıyor bu? Farklı farklı yöntemleri var ama benim tecrübelerimden yola çıkarak size bilgi vermem gerekirse ben yeme yedirerek, yeme emdirerek kullandım şimdiye kadar. İlk başlarda birkaç defa akvaryum içerisinde suya döktüm. Ama bu suya döküldüğünde çok fayda vermiyor. Size onu söyleyeyim net olarak. Çünkü balığın bunu yemesi gerekiyor faydalanması için. Hem suya döktüğünüz zaman bunun kokusu biraz ağır bir kokusu var. İlaç sonuçta neticede. Suyun değerlerini de bozuyor. pH değerini de bozuyor. Ve suda da kötü bir koku bırakıyor. Ancak yeme yedirerek balıklara verdiğinizde balıklar da onu yediğinde etkisi daha fazla oluyor. Tabii bütün yemlere olmuyor. Şöyle bunun yoğun bir yapısı var. Yağ gibi düşünün. Yağ gibi olduğu için normal yaprak yemlere, pul yemlere verdiğinizde çamur gibi bir hal oluyor. Akvaryum içinde suyun attığınızda dağılıyor. Balık bunu yiyemiyor. Ama ben iki türlü veriyorum. Bir bu şekilde granül yemlerde kullanıyorum bunu. Genelde JBL'in yemleri bunun için uygun. Granül yemlerde kullanıyorum. Bir de normalde yosun takviyeli tablet yemler var. Bu şeyden yurt dışına falan geliyor bunlar genelde. Yosun tabletten cama falan yapıştırılıyor. Belki görmüşsünüzdür. Ben o vatozları direkt dip olarak atıyorum onu. O yemlerde de kullanıyorum. Mesela atıyorum 4 akvaryum kullanacaksam, her akvaryuma birer tane koyacaksam bu tabağın içine 4 tane koyup bir ampulü 4 tanesi üzerine döküp emdirip biraz bekletip veriyorum. Eğer bu şekilde granül yemi vereceksem de 4 akvaryuma attığım kadar yemi bunun içine koyup üzerine döküp biraz karıştırıp kaşıkla daha sonra biraz emdirip balıklara servis ediyorum.
Dikkat etmeniz gereken bir husus var. Bu konuyla ilgili belki başka yerlerde okumuş veya duymuşsunuzdur. Şimdi Bemiks ampulün ampul yani yeme yedirip kullandığınızda akvaryum ışıklarını açık tutmayın. Çünkü bu güneş ışığı veya atıyorum normal akvaryum ışığıyla beyaz ışıkla temasına geçtiğinde herhangi bir etkisi olmuyor. Etkisini kaybediyor. O yüzden akvaryumun bu balıklara verme uygulamadan önce akvaryum ışıklarını kapatın. Atın sonra bu Bemix yemi. Onu yesinler. Belli bir müddet geçsin, aradan 1-2 saat geçsin. Daha sonra ışıkları tekrar açın. Dediğim gibi normal akvaryum ışığı yanarken vermeyin bunu. Çünkü ışıkla bir teması olmaması gerekiyor akvaryum ışığıyla. Ondan dolayı ona dikkat edin sadece. Onun haricinde başka dediğim gibi abartmayın. Yani 15-20 günde bir ayda falan bir kere vermeniz bu balıklar için yeterli olacaktır. Zaten düzenli olarak kullanmaya başladığınızda balıklardaki canlılığı, parlaklığı siz de kendiniz izleyeceksiniz. Kendiniz farkına vardıkça bu ilaçtan vazgeçmeyeceksiniz. Kullanmaya devam edersiniz zaten. Şimdi nasıl yapacağız? Arkadaşlar öncelikle 4 ben yani kendi balık sayınız ve akvaryum sayınıza göre bunu ayarlamanız gerekiyor. Şöyle öyle söyleyeyim size. Ben 4 akvaryum için kullanacağım bunu. 4 akvaryum için ne kadar atıyorum işte. Vatoz diyorsunuz benim balıklarım ve sabah akşam yemlediğim için çok fazla kullanmıyorum. Şöyle şu yeterli olacaktır. Hatta azıcık daha atayım. 4 akvaryum için bu yeterli olacaktır. Şimdi balıklara fazla yem vermek onlara iyi baktığınız anlamına gelmiyor. Bunu kesinlikle bir kere emin olun. Ne kadar çok yem verirsem balık o kadar çok büyür, o kadar çok yavru alırım, verim alırım böyle diye bir şey yok. Düzenli, sağlıklı ve bilinçli beslemeniz gerekiyor. Mesela bir de şöyle yem çeşitliliği önemli. Bir tek yemle ben daha önceki videolarımda da bahsettim. Kuş bakarken de balık bakarken de tek çeşit yemle kesinlikle hayvanlarınızı beslemeyin. Her gün için mesela balıklardan bahsediyorum. Her gün için benim ayrı bir yem tipim vardır. İşte Seraflora'nın yemleri var. JB'nin yemini kullanıyorum. Daha sonra Tetra Pro Algen'in yemlerini kullanıyorum. Bunlara bir karma yaptım. Hepsini her gün ayırdım. Bir gün bitkiselse bir gün protein ağırlıklı, bir gün bitkisel, bir gün protein ağırlıklı karma yapıyorum. Arada da vatoz olduğu için sebze de verebiliyorum biliyorsunuz. Salatalık yiyor, kabak yiyor. Vatozlar böyle çeşitli seviyorlar. O yüzden de kesinlikle tek çeşitli yemle beslemeyin arkadaşlar balıklarınızı. Bu size benden bir tavsiye olsun. Şimdi bu kadarcık bir yem koydum. Gördüğünüz gibi. İşte, Bemiks ampulü kullanmadan önce şuna dikkat edin. Sonuçta bir cam şişe. Çocukların bunu yapmasını tavsiye etmiyoruz. Üst tarafa gelen bazen ters döndüğü için üste gelen ilaç oluyor. Şöyle birkaç defa vurduğunuzda aşağı doğru iniyor bu ilaç yavaş yavaş. Ve şurada tam şurada sarı bir noktası var görüyorsunuz. Bu sarı noktadan tutup geri doğru bastırdığınızda çok kolay bir şekilde kırılıyor. Yani istersen risk almak istemiyorum diyorsunuz. Bunun üzerine bir peçete kapatıp yapabilirsiniz bunu ama bence gerek yok. Parmağınızdan bu sarı noktanın altına destek olarak kullanın. Daha sonra bunu Yere doğru hafif kırdığınızda şu şekilde ayrılıyor. Hiçbir şey zorluğu yok, bir riski de yok. Tabii küçük arkadaşlarımız izliyorsa bunu ebeveynler eşliğinde yapsınlar, bunu tek başına yapmasınlar. Sonuçta cam bu. Kokusu nasıl arkadaşlar? Portakallı bir koku var böyle ama ağır bir portakal. Hani şuruplarda olur ya, öyle bir koku var. Birazcık bu koku sevmiyorsunuz eğer ilaç kokusunu rahatsız edebilir ama ancak tabii balıklar için faydalı bir şey. Bu yüzden de çok buna takılmayın. Şu şekilde biraz zor akıyor bu. Yoğun bir akışkanlığı var. O yüzden onu şişeyi sallayarak bütün şişeyi hepsini yemin üzerine boşaltın arkadaşlar. İçine kalmasın, ziyan olmasın. Hepsini bakıyorum şöyle. Hepsi boşaldı. Daha sonra bir tane kaşık yardımıyla bunu hafif hafif karıştırın. Şimdi yaprak yemi neden kullanmayın dediğimi anlamışsınızdır herhalde. Çünkü bunun yoğunluğu biraz fazla olduğu için yaprak yeminde bu çamurlaşıyor resmen. Ve akvaryum içinde darmadağın oluyor. Hiçbir şey yaramıyor. Suyu kirletmekten başka bir şey yapmıyor. Ama bu şekilde emdirdiğinizde, şöyle göstereyim ben size, bu şekilde emdirdiğinizde, evet, bakın şöyle, zaten döktüğüm ne kadar fazlaydı. Yem yemince tabakta da çok az bir miktar kaldı. Bunu da emecek bu. Bunu böyle bırakın, biraz beklesin. Çok bekletmeyin ama. Çok yumuşamasın. Yani bir 2-3 dakika kadar beklesin. Hatta beklerken üzerini şöyle kapatın bir şeyle. Işık görmesin arkadaşlar. Şöyle beklesin. Bunu akvaryuma verirken de ben size birazdan videosunu çekeceğim sizlere. Dediğim gibi 15-20 günde, bir ayda işte balık yoğunluğunuza göre, akvaryumdaki balık popülasyonuna göre ve beslediğiniz türe göre, ihtiyaç duyduğunuz türe miktarlarda bunu verebilirsiniz. Hiçbir yan etkisi yoktur. Tabii şöyle söyleyeyim, yani bundan dolayı ben akvaryumlarımda, tanklarımda balık ölümü yaşamadım. Ben bir yan etkisini görmedim ama sizin akvaryumunuzda ne gibi bir etkisi olur? Hani başka bir rahatsız hastalık olur balıklarda veya bilmem ne olur. Etkiler onu bilemem. Tabii o risk her zaman size ait. Çünkü biz burada tecrübelerimizi ve yaşadıklarımızı aktarmaya çalışıyoruz sizlere. Onun haricinde dediğim gibi yani bu kullanılan bir yöntem. Ben yaklaşık 3 senedir kullanıyorum. 3 senedir de hiçbir balık türünde ve tankımda herhangi bir ölüm yaşamadım arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu Bemiks ampul kullanımıydı. Ara ara böyle bu şekilde balık videoları da olacak. Daha önce de bahsetmiştim. Balık üretimi yapan arkadaşların üretimhanelerini de ziyaret edeceğiz. Ama genel ağırlığımız gene bizim tekrar kanarya üretimi olacak. Oradaki yaptığımız çalışmaları size aktarmaya çalışacağım. Daha önceki en son videomuzda Onun linkini de bu videonun üzerine koyacağım. Salma kafeslerimiz geldi. Onun kurulumunu tamamladık. Ve en son ilaçlama yaptık. Haşerat ilacı. Mümkünse o videolarda bir göz atmanızı tavsiye ederim sizden. Önümüzdeki haftada pazartesi günü de bit ilaçlaması yapılacak. Üretimhane boş şu anda. Orada herhangi bir canlı yok. Bunlar bizim ön hazırlığımız. Canlılar geldikten sonra canlı üzerine tekrar bit ilaçlaması yapılacak. Çünkü kümese dışarıdan kuş soktuğunuzda sadece kümes ilaçlamanız yeterli değil tabii ki. Gelen canlıyı da düzenli olarak belirli aralıklarda bit ve parazit için ilaçlama yapmanız gerekiyor. Bunu daha önceki videolarımızda da bahsetmiştim. Hafta içerisinde iki tane ilaçlama olacak. Birisi normal sprey ile bit ilacı, yani bit ilaçlaması yapacağız. Bir de bit bombası denilen bir malzeme var. Bunu tablet şeklinde yakıyorsunuz üretim içerisinde ve yoğun bir duman çıkartıyor. Bu yoğun duman da ilacın spreyin giremediği, işte ilacın etki etmediği yerlere duman girerek bit oluşumunu, lavra oluşumunu, buradaki lavra oluşumlarını engelliyor. Çok kullanımlı, daha doğrusu şöyle diyeyim, Türkiye'de çok bilinen bir şey değil. Bu genelde bu işi yapan İran asıllı insanlar, İran asıllı üreticiler kullanıyor bunu. Belki videoları falan görürsünüz orada. O arkadaşların videolarını da izleyeceğiniz üzere bunu kümeste hayvanlar varken de yapabiliyorsunuz. Böyle naneli fresh bir koku veriyor. Hayvana hiçbir zararı yok. Tabii direkt tutup da kafesi içinde yakmıyorsunuz. Üretimhanenin ortasında. Onu zaten bir tane tabletin 20 metrekare alanı etkileyecek kadar şey var. Gücü var. Onu artık kendi üretimhanenizin büyüklüğüne göre 2'ye 4'e falan bölerek yapabilirsiniz. Dediğim gibi içeride canlı varken de yapılıyor ama yokken, ben yokken yapacağım. Canlılar geldiğinde de ara ara yapar mıyız? Bakarız tekrar bir daha. İhtiyacı oldukça yaparız herhalde. 3-4 ayda bir kere yaparız. Şimdi o zaman Bemix'imiz hazırlanmaya hazır oldu. Artık bunu bak komple çekti görüyorsunuz bak suyunu. Akvaryuma verilmeye hazır. O zaman hep birlikte bunu verelim ve balıkların Bemix'li yemi nasıl yediklerini hep beraber görelim. Yeniden merhaba arkadaşlar. Bemix yemimiz artık tam kıvamına geldi. Tam suyunu çekti. Akvaryuma vermeye hazır şekilde. Dediğim gibi akvaryum ışıklarını kapatın. Yalnız bir şey düzeltmek istiyorum. İzlerken ben daha önce videoda anlatırken, daha doğrusu izlerken fark ettim. 4 tanktan bahsettim. Bir tankın birini boşaltmıştım, onu unuttum. 3 tank için hazırladık bu karışımı. Şu an en alttaki tank boş. 3 tank için yapıyoruz bunu. Akvaryumun ışıklarını kapatıyoruz arkadaşlar. Bunu şimdi yukarıda benim en üstte kendi damızlıklarım var. Yaklaşık 10 kadar balık var. Burada 20 kadar satışta olan yavrular var. En altta da 3 adet tam damızlığım var. O yüzden balık popülasyonuna göre bunu ayırarak vereceğim ben. Onu kendim ayıracağım. Normal her zaman yem attığım miktarı biliyorum. Bu şekilde kaşıkla verebilirsiniz. Sıkıntı yok arkadaşlar.
Şunu verdik ilk akvaryuma. Sonra daha sonra ikinci akvaryuma uyguluyoruz. Ve geri kalanını da toparlayıp şöyle en son akvaryumumuza, damızlıklarımıza veriyoruz. Kalan miktarları da alalım. Biraz ziyan olmasın. Yem çok pahalı biliyorsunuz. Balık yemleri inanılmaz pahalandı. 100 gram yemler 22 lira, 25 liradan satılıyor. O yüzden de hiçbir şekilde ziyan etmiyoruz arkadaşlar balıklarımıza yemlerini. Verdik. Akvaryumlarımızı bu harcamalarını kapattık. Ve dediğim gibi yaklaşık hayvanlar birazdan yemleri yemeye başlayacaklar. Ondan sonra da bir iki saat kadar da açmayın ışıklarınızı. Hatta eğer mümkünse odanız buna müsaitse loş bir ışık varsa içeride onun daha çok faydası olur. Şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu işi gece yatmadan önce ışıkları kapatıyorsunuz akvaryumun. Gece yatmadan önce de ışıkları kapatın. Daha sonra da Bemiks yemi verip sabaha kadar bu yemi yemelerini sağlayabilirsiniz. Karanlıkta balıklar yemi yerler her türlü, hiç merak etmeyin. Şimdi yavaş yavaş balıklar gelmeye başladı. Ben kamerayı alayım. Yakından bir size izleteyim o görebileceğiniz kadar. Şöyle korkutmadan hayvanları da nasıl yediğini göreceksiniz bakın. Orta akvaryumu görüyorsunuz. Hemen başına toplanmaya başladılar. Çünkü alışıklar ve seviyorlar. Üst tarafta da görüyorsunuz hemen gelmeye başladılar. Umarım parlamıyordur. Bakın, korkutmayalım fazla. Hemen toparlanmaya başladılar. Hiçbir zararı yok. Ben zararını görmedim, öyle diyeyim size. O nedenle de gönül rahatlığıyla verebilirsiniz. Bugünkü videomuzun konusu Bemiks ampul kullanımıydı. Umarım size yararlı bilgiler verebilmişizdir. Burası benim evimin bir odası. Daha önce bahsetmiştim. Hobihane olarak kullanıyoruz burayı. Eşim de sağ olsun herhangi bir tepki göstermiyor. Şöyle kapatmadan önce, videoyu sonlandırmadan önce size şu güzellikleri göstermek istiyorum. Biliyorsunuz en son bir kurulum videosu yapmıştık Hint birbirleriyle alakalı. Şu anda onların kafesi bu. Yuvayı ördüler. Ben bunun için ip atmıştım. Yuva ipi. Hepsini yuvaya taşıdı. Dişi kuşla erkek kuş beraber. Çiftleştiklerini gördüm. Muhtemelen birkaç güne kadar yumurta gelir. Yumurta geldiğinde de ben tekrar size bir tanıtım videosu atarım. Üstteki de bizim Alex'imiz, bıcırığımız. Çok sever o, hemen kapıya gelir. Şöyle elimize de gelir. Gel Alex. Çok cana yakın bir hayvan.
Ama dışarı çıkarmak yok bugün ona. Çünkü işimiz var, birazdan çıkacağız. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir ve kanala abone olup destek olursunuz. Biz de bu beğeniler ve aboneler gördükçe sizlere daha yararlı videolar çekmek için kendimize bir şevk duyarız. Çünkü hiç izlenmeyen, hiç beğenilme olmayan videolarda siz de hak verirsiniz ki insanın hevesini birazcık kırmıyor değil. Ondan dolayı abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdi kendinize çok iyi bakın. Mr. Kush YouTube kanalından hepinize hayırlı günler.